E, son durum nedir? Ayrıntılar için sendeyiz.
Nilgün, olay Londra'nın doğusundaki Bow semtinde gerçekleşti. Kısa süre önce meydana geldi olay ve kısa süre önce gene Metropolitan Polisi, Londra Polisi bir açıklama yaptı ve dört yaralının olduğunu söyledi. Ancak içeride de insanların olduğu belirtiliyor, içeride de kalanların olduğu belirtiliyor. İşte onların kurtarılması için çalışmalar halen devam ediyor. Olayın ardından hemen e, olay yerine polisin ve ambulansın gittiğini biliyoruz. Polis ve ambulans yerlerini aldılar ve ayrıca Londra itfaiyesi de büyük çaplı bir çalışma başlattı, özel bir çalışma başlattı. Çünkü şöyle bir durum var, yaklaşık yirmi metre yüksekliğindeki bir vinç iki evin üstüne düştü. E, görgü tanıkları iki evin üzerine düştüğünü söylüyorlar. İçeriden şimdiye kadar dört yaralının çıktığını biliyoruz ama yaralı sayısının da artabileceği belirtiliyor kesin olmamakla birlikte. Biraz önce de söylediğimiz gibi Londra'nın doğusunda gerçekleşen bu olayın ardından polis bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı ve oraya giriş çıkışları yasakladı ve ayrıca itfaiye de özel bir çalışma başlattı, kurtarma çalışması başlattı. Biraz önce de söylediğimiz gibi yakınında bulunan inşaattaki vinç iki evin üzerine düştü ve ilerleyen saatlerde Metropolitan Polisi konuyla ilgili ne kadar yaralı olduğunu ya da herhangi bir şekilde bir ölü olup olmadığını, can kaybı olup olmadığını açıklayacağını söyledi. Ee, ve son yıllarda belki de Londra'nın yaşadığı en ilginç olaylardan bir tanesi meydana geldi diyelim ve sözü tekrar Londra'dan Ankara'ya bırakalım.